Arkadaşlar, bugün size arkadaşlarımla yaptığım uzaklık sensörü ve bariyer kapısını göstereceğiz. Bunlar işte yaptığımız bariyer kapısı bu.
Tamam. Şimdi ben de kodları anlatacağım. Evet, burada kodlarımız var. Şöyle. Şimdi başlıyorum. Burada trig pin, echo pin, burada bağladıklarımız pinler var. Burada servo pin var. Sonra kapanıp açılma mesafesi var. Sonra algılama mesafesi var. Kapanma gecikmesi var. Sonra bakayım. Burada şey var, bu mesafe süresi 34, 2, işte bunlar var. Burada da diğer kodlar var. Evet. Şimdi de Mehmet abiye geçiyorum. Evet arkadaşlar. <laughs> Üçümüzün de yaptığı bu projeydi. Abone olup like atmayı unutmayın. Üçümüzün kanalında görüşürüz.